Hiç gece yatağında uzanırken gözlerini kapattığında bir anda hafiflediğini hissettin mi? Sanki bedenin yerçekimine meydan okurcasına yukarı doğru süzülüyormuş gibi gözlerin kapalı ama etrafı görüyorsun. Odanı, yattığın yatağı, hatta kendi bedenini dışarıdan izliyorsun. Sonra yavaşça tavandan geçip gökyüzüne doğru yükseliyorsun. Evin, sokaklar, şehir küçülüyor. Geride kalan dünya bir oyuncak şehir gibi kalıyor. Hiçbir fiziksel kısıtlama olmadan süzülmeye başlıyorsun. Bilinçlisin, düşünüyorsun. Nerede olduğunu biliyorsun ama orada olmaman gerektiğini de. İşte bu deneyime astral seyahat deniyor. Bedenin bir yerde ama ruhun, zihnin, bilincin başka bir yerde. Fiziksel yasaların işlemediği, zaman ve mekan algısının çözüldüğü bir düzlemde. Peki bu mümkün mü gerçekten? Yoksa sadece beynimizin bize oynadığı bir oyun mu? Astral seyahat çağdaş dünyada ilgi çekici bir konu olarak yükselmiş olsa da kökleri binlerce yıl öncesine uzanır. Antik uygarlıkların büyük çoğunluğunda ruhun bedenden ayrılabileceğine inanılırdı. Antik Mısır'da Ba denilen ruhun, kişinin ölümünden sonra veya trans halindeyken bedenden ayrılarak gökyüzüne, tanrılar katına ulaşabileceği düşünülürdü. Antik Yunan'da Sokrates ve Platon gibi filozoflar ruhun maddeden bağımsız bir gerçeklik taşıdığını savunuyorlardı. Platon'a göre beden ruhun hapishanesiydi. Gerçek bilgi ruhun bu hapishaneden kurtulmasıyla mümkün olabilirdi. Hint felsefesinde Atman yani özbenlik evrensel bilinçle birleşmeyi amaçlar. Bunu başarmanın yolu ise bedenin sınırlarını aşmaktan geçer. Hinduizm ve Budizm'deki meditasyon teknikleri zihnin günlük algı sınırlarını aşarak başka bilinç düzeylerine ulaşmayı hedefler. Taoistler için gerçek yolculuk dış dünyaya değil, içe doğrudur. Tao, kelimelerle tarif edilemeyen ama her şeyin kaynağı olan bir akıştır. Taoist rahipler astral seyahate benzer deneyimleri ruhsal dengeyi yakalamak adına uygular. Şamanlar transa geçip bedenlerini terk ederek başka alemlere seyahat ettiklerini söylerler. Bu seyahatler sırasında hayvan ruhlarıyla görüşmek, atalarının bilgeliğini almak ya da hasta birinin ruhsal dengesini bulmasına yardım etmek gibi amaçları vardır. İslam tasavvufunda da benzer bir anlayışa rastlarız. Sufiler, seyri sülûk adını verdikleri içsel yolculukla nefsin basamaklarını aşmayı ve hakka ulaşmayı amaçlarlar. Rüya ve vecdi halleri zaman zaman beden dışı deneyimler gibi yorumlanmıştır. Da tarih boyunca bu deneyimler yalnızca mistiklerin tekelinde kalmamış, sıradan insanlar da çeşitli durumlarda benzer deneyimler yaşadıklarını bildirmiştir. Ölümün eşiğinden dönen kişilerin anlattığı beden dışı deneyimler, astral seyahatin en sık referans gösterilen örneklerindendir. Bu kişiler genellikle vücutlarının dışında olduklarını, kendilerini ameliyathanede ya da kaza yerinde yukarıdan izlediklerini anlatır. Hatta bazıları kendi kalp atışlarının durduğunu duyduklarını veya doktorların söylediklerini bedenlerinin dışında duyduklarını iddia eder.
Bu anlatımlar tıbbi olarak açıklanamayan bir bilince işaret eder gibi görünür. Ancak modern bilim bu deneyimleri farklı şekilde yorumlar. Beyin, bilincin merkezi olarak kabul edildiği için bu tür beden dışı deneyimlerin de beyin kaynaklı olması gerektiği savunulur. Nörobilimciler özellikle uyku ile uyanıklık arasında gerçekleşen bazı bilinç değişimlerinde astral seyahat benzeri deneyimlerin ortaya çıktığını tespit etmişlerdir. Bu durum genellikle uyku felci adı verilen bir hal ile ilişkilidir. Uyku felci sırasında kişi uyanıktır ama bedenini hareket ettiremez. Beyin hala rüya evresindedir ancak bilinç açıktır. Bu sırada kişi hem fiziksel gerçekliği hem de rüyayı aynı anda algılayabilir. Böylece bir yandan yatağında yattığını hissederken diğer yandan odasının tavanına doğru süzüldüğünü görebilir. Lucid Dreaming yani berrak rüyada astral seyahate oldukça benzeyen bir deneyimdir. Kişi rüya gördüğünün farkındadır ve bu rüyayı belli ölçüde kontrol edebilir. Rüyada uçmak, ışınlanmak, geçmişe veya geleceğe gitmek gibi deneyimler mümkündür. Bu deneyimler sırasında beynin sağ prefrontal korteksi daha aktif çalışır, bu da bilinçli farkındalığın rüya sırasında da sürdürülebilmesini sağlar. Ancak astral seyahat deneyimi yaşayanlar bu durumun bir rüya olmadığını, aksine fiziksel gerçeklikten bile daha canlı ve net olduğunu iddia eder. Birçok kişi gördüğü yerlerin detaylarını sonradan araştırarak doğruladığını ya da hiç gitmediği şehirleri tanıyabildiğini söyler. Bazı insanlar için bu deneyim sadece merakla açıklanamaz. Onlar yaşadıkları şeyin ruhsal bir gerçeklik olduğunu hisseder. Rüyalardan farklı olarak astral seyahat sırasında yaşananlar daha tutarlıdır. Zihin bulanık değildir. Bazı anlatımlarda insanlar bedenlerinin üzerinde süzülürken odadaki nesneleri, hatta pencere dışındaki ayrıntıları fark ettiklerini ve bunları sonra doğrulayabildiklerini iddia ederler. Örneğin hiç ziyaret etmediği bir şehirde bir binanın çatısındaki antenleri gördüğünü söyleyen biri, seyahat sonrası bu binayı ziyaret ettiğinde anlattıklarının birebir doğru çıktığını anlatabilir. Bu tür iddialar bilim insanlarını ikiye böler. Kimileri bunun rastlantı veya bilinçaltı bilgilerin bir yansıması olduğunu söylerken, kimileri hala açıklanamayan bir tarafı olduğunu kabul eder. Peki bu deneyimler psikolojik açıdan ne ifade eder? Carl Jung'un psikolojiye getirdiği bakış açısı burada önemlidir. Jung'a göre insan sadece bilinçli yönüyle değil, bilinç dışı ve kolektif bilinç dışıyla da yaşar. Astral seyahat deneyimi, Jung'un arketipler dediği evrensel sembollerle karşılaşma alanı olabilir. Rüyalar, vizyonlar, içsel imgeler, hepsi bilinçaltımızın bize mesajlar ilettiği araçlardır.
Astral seyahat de zihnin bu semboller aracılığıyla kendi derinliklerine yaptığı bir yolculuk olabilir. Belki de kişinin gerçekten bir yere gitmediği ama kendi ruhsal katmanları arasında yolculuk yaptığı bir deneyimdir bu. Çünkü insan sadece dış dünyada değil, kendi içinde de çok katmanlı bir evrene sahiptir. Ve çoğu zaman bu iç evren dışarıdan daha karmaşıktır. Astral seyahatin bir başka yönü de kontrol ve güç arzusudur. İnsan fiziksel dünyada sınırlıdır. Zaman, mekan, beden, toplum, yasalar hepsi bizi çepeçevre sarmış gibidir. Astral seyahat deneyimi ise bu sınırlardan özgürleşme hissi verir. Uçabilmek, duvarların içinden geçmek, başka yerlere ışınlanmak. Bunlar kontrol hissi verir. Kendi evrenini yaratma duygusu özgüven kazandırır. Bazı insanlar bu deneyimi ruhsal bir eğitim alanı gibi görür. Astral seyahatte karşılaştıkları varlıkların onlara evrensel gerçeklik hakkında bilgi verdiğini, geçmiş travmalarıyla yüzleştirdiklerini ya da geleceğe dair rehberlik sunduklarını söylerler. Bu anlatılar ister gerçek ister sembolik olsun, psikolojik olarak kişinin kendisiyle daha derin bir bağ kurmasını sağlar. Fakat tüm bunların yanında astral seyahatin bazı riskleri de vardır. Özellikle zihinsel olarak kırılgan bireylerde gerçeklikten kopma, kişilik çözülmesi, derealizasyon ve halüsinasyonlar gibi sorunlara yol açabilir. Kimi insanlar bu deneyimlere o kadar bağlanır ki fiziksel hayatı ihmal etmeye başlar. Günlük yaşamla bağını koparır, sosyal ilişkileri bozulur. Gerçeklik duygusu bulanıklaşır. Özellikle travmatik geçmişe sahip bireylerde astral seyahat gibi deneyimler bir kaçış aracına dönüşebilir. Gerçekle yüzleşmek yerine zihin kendini başka bir düzleme taşır. Bu da kısa vadede rahatlama sağlasa da uzun vadede psikolojik bütünlüğü zedeler. Ayrıca bazı kişi veya topluluklar bu tür deneyim arayışındaki bireyleri manipüle edebilir. Sözde ruhsal rehberler, meditasyon eğitmenleri ya da spiritüel topluluklar insanları sömürmek için astral seyahat gibi konuları kullanabilir. Bu yüzden bu tür deneyimlere yönelirken dikkatli olmak gerekir. Kendi zihinsel sağlığını, mantıklı düşünmeyi ve gerçeklik algısını kaybetmemek önemlidir. Astral seyahat gibi deneyimler ruhsal bir açılım olabilir ama bu deneyimlerin yöneticisi daima kişinin kendisi olmalıdır. Dıştan gelen her rehberlik sorgulanmalı ve dikkatle analiz edilmelidir. Öte yandan bu deneyimlerin bazı insanlar için dönüştürücü etkisi olduğu da açıktır. Özellikle ölüm korkusu yaşayan insanlar astral seyahat sonrasında hayatlarını daha anlamlı yaşamaya başladıklarını söyler. Çünkü ölümden sonra bir varoluşun mümkün olabileceğine dair içsel bir inanç geliştirirler. Bu da onların yaşam kalitesini artırabilir. Çünkü ölüm korkusu azaldıkça yaşamın değeri artar.
Ayrıca birçok kişi astral seyahat sonrası doğaya, hayvanlara, insanlara karşı daha şefkatli, daha bilinçli ve daha bütüncül bir yaklaşım geliştirdiğini anlatır. Yani bu deneyim yalnızca kişisel bir seyahat değil, aynı zamanda ahlaki ve varoluşsal bir uyanışa da zemin hazırlayabilir. Bazı kişiler ise bu deneyim sırasında karşılaştıkları şeyin yalnızca kendileriyle değil, evrenin bütünüyle ilgili olduğuna inanır. Onlara göre astral düzlemde sıradan duyuların ötesinde bir bilgi alanı mevcuttur. Bu alanda zaman çizgisi düz değildir, her şey bir aradadır. Geçmiş, şimdi ve gelecek aynı anda algılanabilir. Bu yüzden bazı insanlar astral seyahat sırasında geçmiş yaşamlarını gördüğünü, hatta gelecekte olacak bazı olayları deneyimlediğini öne sürer. Bunlar çoğu zaman rasyonel zihne uzak iddialardır. Ancak bu deneyimleri yaşayan insanlar için son derece gerçek ve dönüştürücüdür. Çünkü bu deneyimlerin sonunda kişi hayatına başka bir gözle bakmaya başlar. Artık sadece gündelik kaygıların esiri değildir. Daha büyük bir bütünün parçası olduğunu, varoluşunun sadece et ve kemikten ibaret olmadığını hisseder. Burada şunu sormak gerekir. Gerçek nedir? Gerçek olan yalnızca fiziksel olarak ölçülebilen, gözlemlenebilen şeyler midir? Yoksa kişinin içsel deneyimi de bir gerçeklik midir? Eğer bir deneyim kişide kalıcı değişiklik yaratıyorsa, o deneyim gerçek değil midir? Felsefi olarak bu sorulara net cevaplar yoktur. Ama bazı filozoflar gerçekliğin yalnızca nesnel değil, aynı zamanda öznel bir tarafı da olduğunu kabul eder. Maurice Merleau-Ponty gibi fenomenologlar algının bireysel deneyimle şekillendiğini ve bunun da bir tür gerçeklik oluşturduğunu savunurlar. Bu durumda astral seyahat, kişinin yaşadığı öznel evrenin bir parçası olabilir ve o evren kişinin hayatını şekillendirme gücüne sahiptir. Bütün bunlar düşünüldüğünde astral seyahat konusu aslında bir bilinç tartışmasına dönüşür. Bilinç nedir? Nerede başlar, nerede biter? Sadece beynin bir ürünü müdür, yoksa evrenin temelinde bulunan bir enerji midir? David Chalmers'ın zor problem adını verdiği bu tartışma, bilincin doğasını anlamanın bilimsel olarak hala mümkün olmadığını gösterir. Çünkü hiçbir nörolojik açıklama bir deneyimin öznel niteliğini tam olarak açıklayamaz. Bir koku, bir ses ya da bir his, beyin aktiviteleriyle tanımlanabilir ama o hissin içsel niteliği ancak yaşayan kişi tarafından bilinir. Astral seyahat de böyle bir deneyimdir. Yaşayan kişi için çok gerçek ama dışarıdan ölçülemeyen bir şeydir. Bu bağlamda bazı düşünürler bilincin bedenin dışına taşabileceğini savunur. Rupert Sheldrake gibi bazı bilim insanları morfik alanlar teorisiyle bilincin bireysel değil, kolektif ve alanlar üzerinden yayılabilen bir yapı olduğunu öne sürer. Buna göre bilinç yalnızca beyinde değil, bedenin dışında da bir etkileşim alanına sahiptir. Böyle bir yapı düşünülürse astral seyahat gibi deneyimler de bu bilinç alanlarının geçici olarak genişlemesi, başka düzlemlerle kesişmesi olabilir. Yani kişi bedenini gerçekten terk etmiyor olabilir. Fakat zihinsel olarak başka bir frekansa geçiyor olabilir. Tıpkı radyoda başka bir istasyona geçmek gibi kişi farklı bir bilinç alanıyla temas kuruyor olabilir. Ancak burada dikkatli olunması gereken bir nokta vardır. Bu tür açıklamalar bilimsel çevrelerde büyük tartışmalara yol açar. Çünkü henüz deneysel olarak doğrulanabilmiş değillerdir. Bu yüzden bu tür fikirleri mutlak gerçeklikler olarak değil, olasılıklar olarak değerlendirmek gerekir. Bilinç hakkında bilmediğimiz şeylerin bildiklerimizden çok daha fazla olduğunu kabul etmek hem bilimsel hem felsefi alanda daha açık bir zihinle yaklaşmayı sağlar. Ve belki de bu açık zihin bizi bugünün sınırlı dünyasından yarının genişleyen bilinç evrenine taşır. Astral seyahat aynı zamanda insanın ölümle ilişkisini de sorgulamasına neden olur. Çünkü beden dışı bir deneyim yaşandığında ben dediğimiz varlığın bedenden bağımsız da var olabildiği fikri doğar. Bu da ölümün yalnızca fiziksel bir son olmayabileceği ihtimalini beraberinde getirir. Özellikle yakın ölüm deneyimleri yaşayan insanların anlattıkları beden dışı gözlemler bu düşünceyi destekler gibi görünür. Bu kişilerin çoğu ölüme çok yaklaşmalarına rağmen derin bir huzur hissettiklerini, bir tür ışığa çekildiklerini ve yaşamlarının bir film gibi gözlerinin önünden geçtiğini anlatır. Bedenin dışında olsalar bile kendilerini tamamen farkında, bilinçli ve hatta daha canlı hissettiklerini söylerler. Bu da ölümün bir yok oluş değil, belki de bir geçiş olabileceği düşüncesini güçlendirir. Birçok spiritüel gelenekte ölümden sonra ruhun başka bir boyuta geçiş yaptığına inanılır. Astral seyahat bu inancın küçük bir provası gibi görülür. İnsan ölmeden önce ruhsal bir yolculuk yaparak ölüm sonrası yaşama dair bir fikir edinebilir. Bu da kişide hem bir teslimiyet hem de yaşamı daha derin bir farkındalıkla yaşama arzusu doğurur. Çünkü ölüm artık korkulacak bir son değil, yeni bir başlangıç olarak görülmeye başlanır. Bu da bireyin ruhsal olgunluğunu artırabilir. Ancak bu noktada daima denge önemlidir. Ruhsal deneyimlerin fiziksel yaşamın önüne geçmesi durumunda birey dünyadan kopabilir. O yüzden astral seyahatin bir araç olduğunu, amacın ise içsel dönüşüm olduğunu unutmamak gerekir. Bu noktada asıl soru belki de şudur. Astral seyahat gerçekten başka bir boyuta yapılan bir geçiş mi, yoksa zihnin bilinçaltı katmanlarında dolaşması mı?
Belki de her ikisi birden. Belki de bilinç ve gerçeklik arasında düşündüğümüzden çok daha geçirgen bir sınır vardır. Astral seyahat, o sınırın zaman zaman incelmesinden doğan bir aralıktır. Bu aralıktan geçen kişi kendi zihninin derinliklerinde daha önce fark etmediği yönleriyle yüzleşir. Korkularını, bastırılmış arzularını, çözülmemiş travmalarını veya evrensel sembollerle dolu kolektif bilinç dışını görür. Bu bir tür içsel keşiftir. Kimileri bu keşfi bir ruhsal uyanış olarak yaşar, kimileri ise bir kaçış olarak. Kimi insanlar için bu deneyim hayatlarının dönüm noktası olmuştur. Kendini değersiz, yalnız, kaybolmuş hisseden bireyler, astral seyahat sırasında hissettikleri koşulsuz sevgi, bütünlük ve bağlılık duygusuyla içsel dönüşümler yaşar. Onlara göre bu deneyim, onların daha merhametli, daha farkında ve daha bilge bir insan olmalarını sağlamıştır. Birçoğu bu deneyimin ardından maddeye olan bağlılıklarını azalttıklarını, insanlarla ilişkilerinde daha derin ve içten bir bağlantı kurabildiklerini ifade eder. Yani astral seyahat yalnızca bedenden ayrılmak değil, aynı zamanda benlikten çıkmaktır. Egonun dar duvarlarından dışarı adım atmaktır. Ve bu deneyim sadece başka alemleri görmek için değil, kendini daha net görebilmek için yapılır. Ancak bu yolda her deneyim aydınlatıcı değildir. Bazı kişiler için astral seyahat karanlık bir deneyim de olabilir. Zihin her zaman ışıkla dolu değildir. Bastırılmış duygular, korkular, travmalar da bu yolculukta yüzeye çıkabilir. Bu yüzden böyle bir deneyime hazırlıksız giren kişi kendini bir kabusun içinde bulabilir. Özellikle rehbersiz yapılan yoğun trans çalışmaları kişinin zihinsel bütünlüğünü sarsabilir. Bu nedenle ruhsal deneyimlerde niyet ve hazırlık çok önemlidir. Kişi ne aradığını, neyle karşılaşabileceğini bilmeli, ruhsal gücünü ve psikolojik sağlamlığını gözden geçirmelidir. Aksi takdirde bu tür yolculuklar kişiyi aydınlatmaktan çok alt üst edebilir. Tüm bu bilgiler ve deneyimler ışığında astral seyahatin ne olduğuna dair kesin bir yargıya varmak kolay değil. Çünkü bu alan bilimin, felsefenin ve inancın kesiştiği bir noktada duruyor. Elimizdeki veriler hem bilimsel hem deneyimsel açıdan sınırlı. Ama bir gerçek var ki bu deneyimi yaşayan binlerce insan var. Ve bu insanların anlattıkları ortak bir tema etrafında birleşiyor. Sınırları aşmak. Fiziksel, zihinsel ve ruhsal sınırları aşarak daha geniş bir varoluşu deneyimlemek. Belki de astral seyahat, insanın doğasında bulunan sonsuzluk arzusunun bir tezahürüdür. Sınırlı bir bedende yaşarken sınırsız olanla temas kurma çabasıdır. Ve bu çaba, insan olmanın en kadim yönlerinden biridir. Eğer bir gün bu deneyimi yaşarsan, onu sadece bir macera olarak değil, kendine doğru bir yolculuk olarak gör. Gördüğün her şeyin bir sembol, hissettiğin her şeyin bir anlam taşıdığını unutma.
Belki gerçekten bir yere gitmiyorsun. Belki sadece kendine dönüyorsun. Ama zaten asıl seyahat de bu değil mi? Kendine dönebilmek, kendini gerçekten görebilmek. Belki de bütün mesele bu dünyaya gelirken unuttuğumuz şeyi hatırlamaktır. Ve astral seyahat o unutulmuş bilgeliğe açılan ince bir kapıdır. Peki ya sen? Gerçekliğin sadece gördüklerinden mi ibaret olduğuna inanıyorsun? Yoksa gözlerini kapattığında başka bir evrenin kapısını aralayabileceğini hissediyor musun? Belki de bu gece uyumadan önce sadece bir soru sorman yeterli. Ben sadece bu bedenden mi ibaretim? Cevap belki rüyanda, belki bir süzülme hissinde, belki de hiç beklemediğin bir anda gelir. Ve o zaman ilk adımı atmış olursun bilincin haritasız yolculuğuna. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup ve süper teşekkür göndererek kanalımıza destek olabilirsiniz. Video burada bitti. Hoşça kalın.